Evet arkadaşlar, bu videoda Kuran'ın 60. sayfasının detaylı analiz okuyuşunu gerçekleştireceğiz. Şimdi başlayalım. Eûzü Besmele'den başlıyoruz. Başlayalım. Başlayalım. E'u, boğazdan e'ûzü peltek ve ince z billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde. Şimdi başlayalım. Şimdi kul derken şurada ben önemli bir hatırlatma yapayım. Şimdi cezim almış lam harfiyle ilgili şöyle bir durum var. Hızlı okuyuşlarda bu harfe hareke veriliyor. Yanlışlıkla, yani istemeden ama sonuçta yine yanlış okunmuş oluyor. Yani şöyle okunuyor. Kulü, kulü gibi okunuyor. Arkadaşlar cezimle lam çok net bir şekilde belli olması lazım. Kul, kul direkt. E'de bakın çeker işareti var. Sonra şeddeli nun gelmiş. Mutlaka bir elif miktarı tutacağız. Kul âmennâ billahi derken Allah lafzı var. Allah lafzı burada ince okunacak. İnce, ince okunması gerekiyor. Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan bağlanılıyor. Dolayısıyla ince okunması gerekiyor burada Allah lafzı. Devam ediyorum. Ve ince M'de bakın uzun met var. Sonra ne gelmiş? Uzun elif gelmiş. O zaman burada meddi munfasıl var demektir. Biz de hadır usulünde okuduğumuz için bir elif miktarı uzatacağız sadece. Kul âmennâ billahi ve mâ un derken bakın burada cezimli nun var. Sonra keskin Z gelmiş. O zaman burada ihfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. İhfa yapacağız yani. Unzile. Unzile. Devam ediyorum. A boğazdan aleyna ve ma. M'de ne var? Bakın uzun met işareti var. Sonra ne gelmiş? Küçük elif. O zaman burada <coughs> meddi munfasıl tecvidi var demektir. Meddi munfasıl. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için yine bir elif miktarı uzatacağız. Devam ediyorum. Ve ma ün ün derken bakın burada cezim nunundan sonra Z gelmiş. Aynı az önceki kelimede olduğu gibi. O zaman burada da ihfa var demektir. Ne yapacağız? Yine ihfa yapacağız. Ve ma unzile. Unzile. Devam ediyorum. A boğazdan ale. L'de bakın uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. Meddi munfasıl var demektir. Ne yapacağız? Bir elif miktarı okuyacağız. Uzatacağız sadece. Neden? Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Ale, ib, ib derken bakın burada B harfi var. Hatırlayın B harfi kalkale tecvidin harflerinden birisiydi. Cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla burada kalkale tecvidi var. Ne yapacağız? Hafif bir dudaktan vurgulayacağız. Neden dudaktan vurguluyoruz? Çünkü B harfi dudak harfidir. Yani şöyle okuyoruz. İb, ib bu şekilde. İbrahim'e. Devam ediyorum. Ve İsmail'e, ay, bakın boğazdan, boğaz harfi. Ay, ay bu şekilde. Ve İsmail'e ve İshak'a, ha boğazdan, ha, ha boğazdan. Ve İshak'a ve ya boğazdan, ya, ya bu şekilde. Ve Ya'kube vel esbâti boy bu şekilde. Vel esbâti ve ma, ma'da uzun met var, sonra uzun elif gelmiş. O zaman burada medni munfasıl var demektir.
Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatacağız. Ve me ü derken bakın burada ü'nün altında kırmızı bir işaret var. Burada med yazıyor. Bu ne demekti? Hatırlayın, daha önce de söylemiştim. Tam üstündeki harfi mutlaka bir elif miktar uzat demekti. Dolayısıyla bu ü'yü mutlaka bir elif miktar uzatıyoruz. Ü, tiye, müse, ince bakın. Müse, ince. Devam ediyorum ve ince ay boğazdan ve İsa ve İsa. Devam ediyorum. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Ve nebiyyüne ve nebiyyüne. Devam ediyorum. Min derken <laughs> cezimli nun var. Sonra ra gelmiş. O zaman burada idgamı bila gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Gunnesiz bir şekilde bağlayacağız. Yani şu mim harfini ra'ya şeddeli gibi bağlıyoruz. Yani okunuşun özeti bu. Yani şöyle. Mir rabbihim, mirra, mirra bu şekilde. Şu nun sanki hiç okunmuyor gibi. Mir rabbihim bu şekilde. Durak var, duracağız. Normal bir şekilde durduk. Devam ediyorum. La derken bakın burada lam elif harfi var. Şimdi daha önce de defalarca kez söyledim ama bir daha söyleyeyim arkadaşlar. Lam elif harfi iki harften meydana gelir. Yani lam ve elif. Şöyle ortadan ikiye ayırdığınızda sağda kalan kısım lam, solda kalan kısım elif harfidir. Şimdi bunu niye söylüyorum? Şimdi burada üstün var. Şimdi üstün şu sağdaki lam harfine ait. Soldaki elif ise hareketsiz elif görevi görüyor. Yani harfi med görevi görüyor. Dolayısıyla bu soldaki elif, yani bu hareketsiz elif sağdaki lam harfinin bir elif uzatmasına sebep oluyor. Dolayısıyla burada burası bir elif uzatıyor. Neden? Çünkü soldaki hareketsiz eliften dolayı. La bu şekilde. La nüferriku, nüferriku beyne. Devam ediyorum. Ehadin. Din derken bakın burada tenvin var, mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Mim harfi gelmiş. O zaman burada idgamı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Tutacağız gunneli bir şekilde. Yani şöyle. Ehadim mi? Bu şekilde. Ehadim minhum. Minhum derken bakın burada cezimli nun var. Sonra h gelmiş. O zaman burada ne var? İshar var demektir. İshar tecvidi. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Minhum. Bu şekilde. Minhum. Bu şekilde. Durak var. Duracağız. Normal bir şekilde duruyoruz. Hüm diye duruyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Alt satırdayız. Ve ince nahnu. Bakın ha boğazdan ve nahnu. Ve nahnu lehü. Bak buradaki hü uzatıyor arkadaşlar. Uzatılması gerekiyor. Neden? Çünkü hatırlayın ben 7 dakikada Kur'an Öğren adlı eğitim serisinde H zamiri adlı bir ders yapmıştım. Yani şu H harfin durumlarını anlatmıştım. Orada şöyle bir ana kural söylemiştim. Ana kural neydi? Eğer ki H'den öncesindeki harfin harekesi varsa, yani öncesindeki harf harekeli ise H uzatılıyor. Ama öncesindeki harf hareketsizse H uzatılmıyor. Dolayısıyla burada H uzatıyor, uzatılıyor. Yani burada H'yü uzatacağız. Lehü, lehü, müslimün. Ayet var, ayet var, bitti. Ayet bitti, duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duracağız. Devam ediyorum. Ve ince. Ve men derken cezimli nun var. Sonra y gelmiş. O zaman burada idgam ve meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Ve men yeb ve men yeb. Yeb derken bakın burada cezimli B gelmiş. O zaman burada ne var? Kalkale var. Hatırlayın, B harfi kalkale harflerinden birisiydi. Eğer ki kalkale harflerinden birisi cezim alırsa orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Ne yapacağız? Kalkale yapacağız. Yani dudaktan bir vurgulayacağız. Yeb, yeb bu şekilde. Ve men yebteği, gı boğazdan, gayral, ga boğazdan yine bakın iki tane ga arda arda gelmiş. Dikkat edin. Yebteği gayral, ral. Bakın şu cezim lam harfine ait. Şu esre ise şu soldaki elif harfine ait. Gayral İslami. Bakın buradaki L bu şu üstün, şu sağdaki lam harfine ait. Şu soldaki elif ise uzatmaya sebep oluyor. Hareket elif olarak geçiyor. İslami di, bakın di çeker vardı, uzatıyor. Dinen. Nen derken tenvin var. Sonra ne gelmiş? F. O zaman burada ne var? İhfa tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Dinen felen. Len derken <coughs> bakın cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y harfi. O zaman burada ne var? İdgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Şöyle okuyacağız. Felen yoku. Yoku derken bakın burada K harfi kalkale harflerinden birisiydi. K harfi cezim alırsa kalkale tecvidi oluyordu. Dolayısıyla burada kalkale tecvidi var. Ne yapacağız? Hafif bir vurgulayacağız. Yoku, yoku bu şekilde. Yoku, bele, min. Duracağız. Şimdi burada duracağımız için şimdi duracağız. İlk önce şunu söyleyeyim. Cezimli nun var. Sonra H gelmiş. O zaman burada ne var? İzhar tecvidi var demektir. Ne yapacağız? <coughs> Mini direkt okuyacağız. Min. Bir daha arkadaşlar duracağımız için son harf cezimli gibi oluyor. Son harf cezimli olduğu için buradaki H'yi cezimli gibi yapacağız. Min. Yani min diyeceğiz, sonra hafif bir H sesi vereceğiz. Ama cezimli H. Min. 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 Bu şekilde. Min. Devam ediyorum. Ve huve fil e. Bakın çeker var, bir elif uzatıyor. E, h boğazdan. E, hirati minel hasirin. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada meddarı tecvidi ortaya çıkıyor. Ne yapacağız? Sadece bir elif miktarı uzatarak duracağız. Devam ediyorum. Keyfe yeh. Yeh boğazdan. Direkt nefes. Yehdillahu. Şimdi burada <clears throat> Allah lafzı var. Allah lafzı ince okunması gerekiyor. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi altta. Yani Allah lafzına alttan bağlanıyor. Dolayısıyla buradaki Allah lafzı ince okunacak. Yehdillahu. Devam ediyorum. Kavmen. Men derken bakın burada tenvin var. Sonra K gelmiş. O zaman burada ne var? İhfa tecvidi var demektir. İhfa. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Kavmen keferu. Kavmen keferu. Devam ediyorum. Boğazdan ba'de. <clears throat> Ba'de. İmanihim. Devam ediyorum. Şu çekerlere dikkat edin. İmanihim ve şehidü. Dü'de bakın uzun met var. Sonra uzun elif gelmiş. Tabii neye bakıyoruz? Şu hareket harflere bakmıyoruz. Harekeli harfe bakıyoruz. Yani uzun metten sonra uzun elif gelmiş.
Dolayısıyla burada ne var? Meddi munfasıl var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatacağız. Ve şehidü enne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif tutuyoruz. Enne rasule. Enne rasule. Devam ediyorum. Hakkun derken bakın ha boğazdan, ha ha boğazdan. Hakkun. Kun derken bakın burada iki ötre var. Yani tenvin var. Yani mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ve. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Hakkun ve. <clears throat> Hakkun ve. Ve. Yani hakkun ve. Kun ve. V'nin V'ye gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Devam ediyorum. Ve C derken bakın burada <clears throat> uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada meddi muttasıl tecvidi var demektir. Muttasıl. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif miktarı uzatacağız. Ve câehumul beyinat. Duracağız. Ayet bitti. Durak var. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada meddi arız tecvidi var. Ne yapacağız? Bir elif miktarı uzatarak duracağız. Sadece bir elif miktarı. Neden? Çünkü hadır usulünde okuyoruz. Beyinat. Bu şekilde. <clears throat> Devam ediyorum. Vallahu derken ve ince bir harfte unutmayın. Ve dolayısıyla ince okunacak. Ve. Allah lafzı burada kalın okunuyor. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten bağlanılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı burada kalın okunacak. Vallahu. Ama V ince unutmayın. V. Vallahu. Bu şekilde. Vallahu. <clears throat> Devam ediyorum. La bir elif uzatıyordu. Yukarıda açıkladım. Şu üstün sağdaki lam harfinin harekesi. Soldaki elif ise hareketsiz elif. Dolayısıyla harfi med görevi veriyor şu soldaki. Dolayısıyla L'ye bir elif uzatıyor. La yeh dil. Dil bağlanıyor. Yehdil kavmezza. Peltek ve kalın za. Kavmezzalimin. Duracağız. Ayet bitti. <clears throat> Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfi uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatacağız. Yani bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam ediyorum. <clears throat> Bakın Ü derken şimdi Ü'nün altında ne var? Kırmızı bir işaret var. Ne yazıyor burada? Gasr yazıyor. Gasr. Gasr. Ne demek bu? Tam üstündeki harfi asla uzatmayacaksın demek. Dolayısıyla şu Ü'yü uzatmıyoruz. Uzatmadan geçiyoruz. Üle, üle bu şekilde. L'de uzun met var. Sonra ne gelmiş? Küçük elif. O zaman burada meddi muttasıl var demektir. <clears throat> Meddi muttasıl tecvidi. Ne yapacağız? İki elif miktarı uzatacağız. Neden? <coughs> Arkadaşlar çünkü hadır usulünde okuyoruz. Üle, ike, ceze. Bakın burada uzun metten sonra yine küçük elif gelmiş. Yani şu ötre şu küçük elife ait. Küçük elife ne diyorduk? Şu küçük elife hemze diyorduk. Dolayısıyla uzun metten sonra küçük elif gelmiş. Dolayısıyla medde muttasıl tecvidi var. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif miktarı uzatacağız yine. Bir de arkadaşlar bakın buradaki ü'nün altında yani şurada yine gasr yazıyor. Az önce olduğu gibi. Bu ne demekti? Uzatmayacaksın demekti. Dolayısıyla şu üstündeki ü'yü uzatmadan geçeceğiz. Burası iki elif, burayı da uzatmıyoruz. Cezâ'ün Ühüm. Devam ediyorum. Ühüm. Enne. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Enne. Devam ediyorum. A boğazdan. Aleyhim la. Bakın şu lam harfi elif değil. Karıştırmayın. Sonra cezimli bir şekilde ayna bağlanıyor. La'netellahi. Allah lafzı burada kalın okunacak arkadaşlar. Neden? Çünkü öncesindeki harfin harekesi üstte. Yani Allah lafzına üstten bağlanılıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Ancak şu var arkadaşlar. Allah lafzını kalın okuyacağım diye öncesindeki harfi kalın okumayın. Çünkü öncesindeki T harfi ince bir harftir. Yani bu T harfi ince bir harftir. T ince, Allah lafzı kalın. Yani tellahi. Tellahi. Bu şekilde. La'netellahi. Bu şekilde. Devam ediyorum. <clears throat> Vel mele. L'de bakın uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Burada medde muttasıl tecvidi var demektir. Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif miktarı uzatacağız burayı. Vel melaiketi ven nasi. Bakın şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Ven nasi. Devam ediyorum. Ec derken bakın burada gözden kaçan bir tecvid olabilir. Burada arkadaşlar ne var? Kalkale tecvidi var. Yani cim harfi kalkale harflerinden birisidir. Cezim aldığı zaman ne oluyordu? Bir kalkale harfi cezim aldığı zaman ne oluyordu? Orada kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla burada kalkale var ve biraz vurgulayacağız ağızdan. Ec, ec bu şekilde. Ec, ec. Devam ediyorum. Ec, me, ayn, ayn, ayn boğazdan ayn. Duracağız. Ayet bitti. <clears throat> Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harf de uzattığı için burada arkadaşlar meddi arız tecvidi var. Peki ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatacağız. Meddi arız tecvidi. Yani bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam ediyorum. Ha boğazdan halidine fiha bu şekilde. Devam ediyorum. L uzatıyor, unutmayın. Yukarıda açıkladım. Şu üstün sağdaki lam harfini soldaki hareket elif ise uzatmaya sebep oluyor. L yuhaffefu yu ince ha boğazdan. Yuhaffefu an. A boğazdan. An derken cezimli nun var. Sonra H gelmiş. O zaman burada ishar tecvidi var demektir. Direkt okuyacağız. An hümül. Bu şekilde. An hümül. Azabe a boğazdan peltek ve ince. Azabü. Azabü. Devam ediyorum. Ve ince L bir elif uzatıyor, unutmayın. Ve lehum. Bu şekilde. Ve lehum. Devam ediyorum. Bakın burada cezimli nun var. Sonra ne gelmiş? Peltek ve kalın za gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Yunzarun, yunzarun. Bu şekilde. Şu peltek ve kalın za unutmayın. Yunzarun. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesinde harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatıyoruz. Devam ediyorum. Bakın şeddelere dikkat. İllellezine. Peltek ve ince. İllellezine. İllellezine. Devam ediyorum. Tâbü min. Min derken cezimli nun var. Sonra B gelmiş. O zaman burada iklap tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Tutacağız şöyle. Şu şekilde tutacağız. Mim ba'di. Yani ağzı mim diye kapatıyoruz. B diye açıyoruz. Tabi arada ne yapıyoruz? Bir elif miktarı tutuyoruz. Mim ba'di. Mim ba'di. Şu boğazdan unutmayın. Ba'di. Devam ediyorum.
Peltek ve ince. Zalike. Z peltek ve ince. Çeker dolu olduğu için bir elif uzatıyor. Zalike. Ve ince els. Bakın e ince, sa kalın. Ve els ve els lehu. Devam ediyorum. <clears throat> Fe inne derken şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyor. Allah lafzı burada kalın okunacak. Neden? Çünkü öncesindeki harf üstten bağlanıyor. Dolayısıyla Allah lafzı kalın okunacak. Fe innallâhe. Ama ne ince unutmayın. Fe innallâhe. Devam ediyorum. Ga boğazdan ga, ga, gafurun. Run derken bakın burada tenvin var. Yani iki ötre. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Ra. O zaman burada ne var? İdgamı bila gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Gunnesiz şekilde katacağız. Yani şu ikinci ra'yı şeddeli gibi okuyoruz. Yani şöyle. Gafurur rahim rurra rurra. Yani rurra R U R R A rurra rurra bu şekilde. Gafurur rahim bu şekilde duracağız. Ayet bitti. Sonra harf cezimli gibi oluyor. Öncesindeki harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Devam ediyorum. Şeddeli nun var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. İnnellezine bu peltek ve ince. Peltek ve ince çeker var. Bir elif uzatıyor. İnnellezine. Devam ediyorum. Keferu ba' derken boğazdan ba'de imanihim çeker var. İmanihim. Devam ediyorum. Peltek, peltek S bakın dikkat edin. Sü. Sümme. Şeddeli mim var. Mutlaka bir elif miktarı tutuyoruz. Sümme. Devam ediyor. Tabi bağlanıyormuş. Sümmez dâdü. Şu keskin Z arkadaşlar unutmayın. Sümmez dâdü küf uran. Ran derken tenvin var. Sonra lam gelmiş. O zaman burada idgamı bila gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle gunnesiz şekilde bağlayacağız. Küfralle. Ralle. Ralle. Yani şu L şeddeli gibi okunuyor. Ralle. Bu şekilde. Len derken tenvin cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra T gelmiş. O zaman burada ihfa var demektir. Ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Len tuqbele. Bakın burada K gelmiş. Cezim almış. Yani K harfi kalkale harflerinden birisiydi. Cezim alırsa kalkale tecvidi ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla burada kalkale tecvidi var. Şöyle hafif bir vurgulayacağız. Töku, töku bu şekilde. Bakın geriden alıyorum. Küfrallen, bakın küfrallen tuqbele. Küfrallen tuqbele. Bu şekilde. Devam ediyorum. Tevbetühüm. Duracağız normal bir şekilde. Ve ince ü uzatmıyor arkadaşlar. Neden? Bakın altında kırmızı bir şekilde gasr yazıyor. Yani gasr neydi? Üzerimdeki harfi asla uzatma demekti. Ve üle, L'de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. O zaman burada ne var? Medde muttasıl var demektir. Hadır usulünde okuduğumuz için iki elif miktarı uzatıyoruz. Ve üleike Humud da da bakın uzun met var. Sonra elif gelmemiş. Yani meddi muttasıl veya munfasıl yok. Peki ne var arkadaşlar? Hatırlayın ben daha önce söylemiştim. Meddi lazım anlatmıştım. Yani meddi lazım isimli bir ders yapmıştım. Orada meddi lazım tecvidini anlatmıştım. Demiştim ki uzun medden sonra ki harf şedde veya cezim alırsa orada meddi lazım var demektir. Ne yapacağız? Hadır usulünde okuduğumuz için 3 elif miktarı uzatacağız. Yani şu da'yı 3 elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Şöyle sonrasında söyleyeyim. Şurada ayet var. Duracağız. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesinde harfte uzattığı için burada da meddi arız tecvidi var. Burada meddi lazım. Burada meddi arız. Burayı 3 elif, burayı 1 elif. Humuddallün. Duracağız bu şekilde. Devam ediyorum. İnne derken şedde nun var. Mutlaka bir elif miktar tutuyoruz. Peltek ve ince z, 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 peltek dikkat edin. İnnellezine keferu ve matu ve hum küfferun. Run derken <coughs> bakın burada tenvin var. İki ötüre var yani. Sonra ne gelmiş? F. O zaman burada ne var? İhfa var demektir. İhfa ne yapacağız? Şöyle okuyacağız. Küfferun küfferun felen. Bu şekilde. Run fe. Run fe. Bu şekilde. Felen derken bakın cezimli nun var. Mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? Y harfi. O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Şurayı hafif şuraya gunneli bir şekilde bağlıyoruz. Felen yü. Bu şekilde. Tabi sonra da kalkale var. Bakın K harfi cezim almış. O zaman ne oluyordu? Kalkale oluyordu. Bu K harfi çünkü kalkale harflerinden birisiydi. Şurada meal gunne var. İdgam meal gunne. Şurada da kalkale var. Yani burayı vurgulayacağız. Burayı gunneli bir şekilde bağlayacağız. Felen yuqbele. Felen yuqbele. Bu şekilde. Min der cezimli nun var. Sonra elif gelmiş. O zaman burada ishar var demektir. Ne yapacağız? Direkt okuyacağız. Min ahadihim. Min ahadihim. Bu şekilde. Bakın burada arkadaşlar idgam-ı misleyn adlı bir tecvid var. İdgam-ı misleyn. Bunu nasıl anladık? Hatırlayın idgam-ı misleyn tanımı neydi? Bir harf cezimli olup sonra aynı harf harekeli olarak gelirse idgam-ı misleyn oluyordu. Bakın burada mim cezim almış. Sonra yine mim gelmiş ve hareke almış. Dolayısıyla burada idgam-ı misleyn var. Bir de mimle yapılan bir idgam-ı misleyn olduğu için burayı bir elif miktar tutmamız gerekiyor. Yani şöyle okunuyor. Ehadihimmil. Himmil. Bu şekilde. Mil. Devam ediyorum. Mil, ül. Bakın ü, ül, ül, er derken bakın buradaki ra cezim almış. Şimdi ra harfi cezim alırsa ince kalın okunması neye bağlıydı? Öncesindeki harfe bağlıydı. Öncesindeki harf üstten bağlanıyorsa, yani öncesindeki harf üstteyse, üstten bağlanıyorsa ra harfine, ra harfi kalın okunuyordu. Alttan bağlansaydı ince okunacaktı. Yani burada ra harfi kalın okunacak. Öncesindeki harf de şu arkadaşlar üstün, şu lam elifin solunda kalan elif harfine ait. Dolayısıyla burada üstün elif harfine gelmiş. Elif harfi de ince bir olduğu için e ince ama ra kalın. Er yani böyle er.
Ül er boy. Bu şekilde. Ül er boy. Bu şekilde. Er boy. Bu şekilde. Devam ediyorum. Peltek ve ince. Z. Z, H, ben. Ben derken tenvin var. Sonra V gelmiş. O zaman burada idgamı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Gunnel bir şekilde bağlayacağız. Şu şekilde. Z, H, ben vele. Bu şekilde. Ben ve. Bu şekilde. Devam ediyorum. Z, H, ben vele vif. Vif. T, D, D uzatıyor bir elif miktarı. Çeker var çünkü. Devam ediyorum. Bih. Duracağız. Durak var. Son harf cezimli oluyor. Bih diye duruyoruz. Ü'de bakın Ü'nün altında gaz yazıyor arkadaşlar. Bu ne demek? Üstündeki harfi asla uzatmayacaksın demek. Bu Ü'yü uzatmadan geçiyoruz. Üle, L'de uzun met var. Sonra küçük elif gelmiş. Bakın şurada. O zaman burada medde muttasıl tecvid var demektir. Ne yapacağız? İki elif miktarı uzatacağız. Hadır usulünde okuduğumuz için. Üle ike lehum a, a boğazdan peltek ve ince z. Azabün. Bünde bakın tenvin var. Yani iki ötre var. Sonra ne gelmiş? Elif gelmiş. Dolayısıyla burada ne var? İzhar tecvidi var demektir. Direkt okuyacağız. Bün e. Bün e. Bu şekilde. Azabün eli. Li'de bakın çeker var. Bir elif uzatıyor. Elimün. Mün de bakın yine tenvin var. Yani iki ötre. Dolayısıyla mutlaka tecvid var. Sonra ne gelmiş? V. O zaman burada idgamı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Şöyle bir gunneli bir şekilde katacağız. Yani idgam katmak demektir. Gunneli bir şekilde katacağız. Mü yani V'nin üzerinde şedde yapıyoruz gibi ama şedde yapıyoruz. Ama V'yi biraz böyle üzerinde kaydırıyoruz. Eli mü ve mü ve. Yani şu aradaki ü sesi V'den geliyor arkadaşlar. Mü ve bu şekilde devam ediyorum. Eli mü ve me lehummi derken bakın tam yukarıda olduğu gibi şurada olduğu gibi burada da idgam isteğim var. Yani cezimli mimden sonra harekeli mim gelmiş. Dolayısıyla burada da idgam isteğim var ve mimle yapılan bir idgam isteğin olduğu için burada ne yapıyoruz? Bir elif miktar tutuyoruz. Yani şöyle lehümmi bu şekilde. Bu min derken cezimli nun var. Sonra neye gelmiş? O zaman burada idgam-ı meal gunne tecvidi var demektir. Ne yapacağız? Gunneli bir şekilde tutacağız, bağlayacağız. Minne, minne bu şekilde. Devam ediyorum. Minne sorin. Tabi buraya şimdi idgam-ı meal gunne diyorum ama idgam misleyn meal gunne de deniliyor. Bilginiz olsun. Minne sorin, sı kalın, sorin. Duracağız. Ayet bitti. Son harf cezimli gibi oluyor. Öncesinde harfte uzattığı için burada medde arız tecvidi var. Hadır usulünde okuduğumuz için sadece bir elif miktar uzatarak duruyoruz. Nasirin bu şekilde. Evet, sadakallahul azim diyoruz. Bu dersi bitiriyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere inşallah.